Herkese merhaba. Bu videomda 6. sınıf sindirim sistemi konusuyla ilgili konuşacağız. Haydi başlayalım. Önce size besin içeriklerinden çok kısaca bahsetmek istiyorum. Bizim bildiğimiz besinler karbonhidrat, protein, yağdır. Bunlarla ilgili bahsedelim. Karbonhidrat enerji verici besinlerdir. Vücudun enerji ihtiyacında ilk kullandığı besin karbonhidrattır. Makarna, ekmek, patates, pilav gibi besinlerde bulunur. Protein yapıcı ve onarıcı olarak görev yapar. Büyüme, gelişme, mikroplara karşı koruma, vücudun savunulması gibi görevleri vardır proteinin. Temel yapı birimimizdir. Et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri, peynir, yumurta gibi maddelerde protein yapısını görmekteyiz. Diğer bir besin maddemiz yağlardır. Karbonhidratların yetersiz kaldığı durumda enerji vermek için kullanılır. Bitkilerden elde edilenleri de vardır, hayvanlardan elde edilenleri de vardır. Ayçiçek, zeytinyağı, tereyağı örnek verilebilir. Bir de vitamin ve mineraller vardır. Vitamin ve mineraller vücudumuzda düzenleyici olarak görev yaparlar, hastalıklara karşı korurlar ve eksikliği durumunda çeşitli hastalıklar ortaya çıkabilir diyoruz. Bunlar bizim besinlerimiz. Şimdi sindirim sisteminde nasıl oluyor onlara bir bakalım. Sindirimden bahsedelim. Besinlerin hücreden geçebilecek kadar küçük parçalara ayrılması olayına sindirim ismini veriyoruz. Sindirim sırasında büyük moleküller küçük moleküllere dönüştürülür diyeceğiz. Ve sindirimde görev alan yapı ve organların oluşturduğu sisteme ise sindirim sistemi ismini vereceğiz. Sindirimin iki çeşidi vardır. Fiziksel ya da mekanik sindirim, bir de kimyasal sindirim. Fiziksel sindirim, çiğneme ve kas hareketleriyle hücrelerden geçebilecek kadar küçük parçalara ayrılmasına fiziksel sindirim diyoruz. Ve fiziksel sindirim sırasında besinler özelliklerini kaybetmez. Aynı besindir, sadece boyutsal olarak küçülmüştür diyoruz. Kimyasal sindirimin hızlanmasını sağlar. Onun dışında ekstra bir görevi yoktur fiziksel sindirimin. Kimyasal sindirim ise besinlerin enzim adı verilen salgılarla sindirilmesine kimyasal sindirim diyoruz. Enzimler büyük moleküllü besinleri daha küçük moleküllü besinler haline dönüştürür. Yalnız dikkat, burada besinin içeriği değişir ve kimyasal sindirimin olabilmesi için su mutlaka olmalıdır diyoruz. Kısacası kimyasal sindirimde enzim, fiziksel sindirimde çiğneme ve kas hareketleri vardır. Unutmayalım. Her yemekten sonra midenin ortalama boşalma süresi 2 ila 6 saat arasında değişmektedir.
Sindirimde görev yapan yapı ve organlara bakalım. Ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, anüs. Sırasıyla organlarımız bu şekildedir. Hadi hangi organda nasıl bir sindirim var ona bakalım. Ağızla başlayalım. Besinlerin sindiriminin başladığı yer ağızdır. Ağızdaki dişler yardımıyla çiğneme olur ve bu çiğneme ile fiziksel sindirim yapılır. Tükürük ile besinler yumuşatılır. Aynı zamanda tükürük karbonhidratların kimyasal sindiriminin olduğu yerdir diyoruz. Ağızda kimyasal sindirim olan tek madde karbonhidrattır. Yutağa gelelim. Yutağa trafik polisi diyebiliriz. Neden trafik polisi? Soluk ve yemek borularının birleştiği kavşak gibidir. Eğer gelen bir soluksa soluk borusuna, gelen bir yemekse yemek borusuna aktarılmasını sağlar. Bu yüzden bir trafik polisi gibi düşünebilirsiniz. Yutak şurada bakın resimsel olarak. Burası yutaktır. Soluk ve yemek borularının birbirinden ayrılmasını sağlar. Aynı zamanda besinlerin yutulmasını sağlar diyoruz. Gelelim yemek borusuna. Yutakla mide arasında bulunan 25 santim uzunluğundaki bir yapıdır. Yutaktan gelen besinleri mideye iletir. Kasılıp gevşeme hareketi yapar. Eğer bu kasılıp gevşeme hareketi ters yönde olursa o zaman kusmadır. Ve kusma vücudun yapısına ters olduğu için kusma yutmaya göre daha zor olur diyoruz. Dikkat! Yemek borusunda sindirim olmaz. Yemek borusunda bir besinin ilerleyişi şu şekildedir. Birinci kas kasılır, besin aşağı doğru gider. İkincisi kasılır, bu gevşer. Sonra alttaki kasılır, gevşer, kasılır, gevşer. Bu şekilde yemek mideye kadar iletilir. Şöyle şurası kasılıyor bakın, yemek aşağı iniyor. Burası kasılıyor, biraz daha aşağı. Kasılıyor, aşağı. Bu şekilde besin maddesi 25 santim boyunca ilerler. Gelelim mideye. Sindirim sisteminin en geniş bölümüdür. Üstten yemek borusuna, alttan 12 parmak bağırsağı denilen ince bağırsağın başlangıç kısmına bağlıdır ve mide düz kaslardan oluşur. Yani destek ve hareket sistemi videoma bakarsanız orada düz kasların nasıl çalıştığını görebilirsiniz. Yani isteğimiz dışında çalışır. Midenin çalkalanma hareketiyle fiziksel sindirim, içindeki enzimlerle kimyasal sindirim olur. Ve dikkat, midede yalnızca proteinlerin kimyasal sindirimi olur diyoruz. Mideyi çaydanlığa da benzetebiliyorlar şöyle. Bu yapı. Midemiz sol tarafta bulunan yapıdır diyeceğiz.
Sıvı besinler yaklaşık olarak 20 dakikada, katı besinler ise 1,5 saat 2 saate yakın olarak mideyi terk eder. Vitaminler ise hiç sindirilmeden kana geçer. Midenin içindeki mide öz suyu oldukça güçlü yapıdadır. Öyle ki parayı bile simsiyah çıkartabilir. Ancak midenin iç yüzeyindeki mukus sayesinde bu mide öz suyu midenin kendisine zarar vermez diyoruz. Gelelim ince bağırsağa. Mideden gelen besinlerin en küçük parçalarına kadar ayrılıp geçtiği yer ince bağırsaktır. Sindirim sisteminin en uzun bölümü ince bağırsaktır. Yaklaşık olarak 7,5 metre civarındadır. Ve dikkat, karbonhidrat, yağ, proteinin kimyasal sindirimi ince bağırsakta tamamlanır. İnce bağırsağın içerisinde villus adı verilen girinti ve çıkıntılar vardır. Villusun amacı düz olan ince bağırsak yüzeyini daha kıvrımlı hale getirerek yüzeyi genişletmektir. Ve ince bağırsağa gelen besinler villuslar tarafından emilir, böylelikle kana geçer. Çünkü ince bağırsakta durmuş bir besinin önemi yoktur. Bu besinin tüm vücuda dağıtılması gerekir. Tüm vücuda dağıtma işlemini de buradaki villuslar emip kana geçirir. Böylelikle tüm vücuda dağılabilir diyoruz. Villuslarda aşırı kan damarları vardır. Zaten bu kan damarları sayesinde emilim gerçekleşir diyeceğiz. Şöyle bağırsağın iç yüzeyinde villuslar vardır. Bir tane villusun iç yapısına bakacak olursanız kan damarları vardır. Gelen besinler bu villusun her tarafından geçerek kan damarlarına geçer. Kan damarlarından tüm vücudu dolanabilir diyoruz. Bağırsağın iç yapısı şu şekildedir. Gelelim kalın bağırsağa. İnce bağırsakta olduğu gibi girinti çıkıntılar yani villuslar yoktur. Kalın bağırsakta dikkat, sindirim olmaz, emilim vardır. Neyin emilimi vardır derseniz vitamin, mineral ve suyun emilimi vardır. Vitamin, mineral, su burada emilerek kana geçer. Çünkü biz vitaminleri, mineralleri ve suyu tekrar tekrar kaybetmek istemeyiz. O yüzden kalın bağırsakta kalan vitamin, mineral ve su emilir. Ayrıca kalın bağırsağımızda bulunan iki tane bakteri vardır ki bu bakteriler B ve K vitamini sentezler. Bu sentezleme sayesinde bizim vücudumuza vitamin girmiş olur diyoruz. Kalın bağırsağı şu şekilde gösterebiliriz. Kalın ve ince bağırsağı ayırt etmek için şurada gördüğünüz yapısal olarak ince olanlar ince bağırsak, yapısal olarak kalın olan ise kalın bağırsaktır diyeceğiz. Anüs kalın bağırsaktan sonra sindirim sisteminin diğer organıdır ve anüs artık katı atıkların atıldığı yerdir. Kullanılmayan katı atıkların atıldığı yerdir diyoruz.
Şöyle bir şey yapabiliriz. Karbonhidratların kimyasal sindiriminin başladığı yer ağızdır. Ağızda başlar. Bittiği yer ise ince bağırsaktır. İnce bağırsakta biter. Proteinlerin kimyasal sindiriminin başladığı yer midedir. Bittiği yer ise her sindirimin bittiği yer olan ince bağırsaktır. Yağların kimyasal sindiriminin başladığı yer ince bağırsaktır. Yağların daha önce kimyasal sindirimi yoktur. Kimyasal sindiriminin bittiği yer ise gene ince bağırsaktır. Şu tablo bize şunu gösteriyor ki kimyasal sindirimin bittiği yer ince bağırsak. Kimyasal sindirim bittikten sonra kalın bağırsağa kalan şey ise emilimdir diyoruz. Şöyle de gösterebiliriz. Kalın bağırsaktaki B ve K vitamini üreten yaşamsal faaliyetlerin düzenlenmesine katkıda bulunan bakterilerden bahsettik. Dikkat! Vitaminler, mineraller ve su sindirilmeden direkt kana geçerler. Yani hiçbir yerde vitaminin sindiriminden, mineralin sindiriminden bahsetmedik. Çünkü bunlar sindirilmezler. Şimdi gelelim sindirime yardımcı organlara. Şimdi göreceğimiz organlarda sindirim olmuyor. Sadece bu organlar sindirime yardım ediyorlar. Peki bakalım kim? İlk sindirime yardımcı organım karaciğerdir. Vücudun en büyük organıdır. Safra ya da öt adı verilen salgıyı üretir. Hatta çok korktuğumuz zaman ödüm patladı deriz. Ödüm patlama durumu vücudu ölüme dahi sürükleyebilecek bir şeydir. O yüzden ödüm patladı, yani o kadar çok korktum ki az kalsın ölüyordum anlamı vardır ödüm patladı tabirinde. Safra salgısının tek görevi yağların fiziksel sindirimini sağlamaktır. Başka bir görevi yoktur. Safra salgısı karaciğerde üretilir, ince bağırsağa bir kanal yardımıyla verilir diyoruz. Şöyle göstereyim. Şurada yeşille olan yer safra üretiminin olduğu yerdir. Karaciğerde üretildikten sonra şu kanal yardımıyla ince bağırsağa verilir. Şurada daha net görebiliriz. Karaciğerde üretiliyor ve şu şekilde ince bağırsağa veriliyor. Gelelim pankreasa. İkinci yardımcı organım da pankreastır. Midenin altında yaprak şeklindeki bir organdır. Pankreas öz suyu salgılar ve pankreas öz suyu karbonhidrat, yağ, proteinin kimyasal sindirimini sağlayan bir enzim salgılar. Bu enzimi de ince bağırsağa vererekten pankreasla sindirime yardımcı olmuş olur. Şurası safradır. Safradan gelen kanal bakın ince bağırsağa açılır. Şurası da pankreastan gelen kanaldır. Pankreastan gelen kanal da gene ince bağırsağa açılır diyoruz. Bu tümörlü, hastalıklı bir pankreas ama yapısal olarak görmeniz için bu resmi kullandım.
Şu şekilde pankreas kanallarıyla ince bağırsağa açılır diyeceğiz. Besinlerin sindiriminde enzimlerin etkisine bakacak olursak besinleri biz enzimler sayesinde yapı taşlarına ayırırız. Şu bir bütündür, besinleri yapı taşına ayırırız. Karbonhidratları ağız ve ince bağırsaktaki enzimlerle, proteinleri mide ve ince bağırsaktaki enzimlerle, yağları ince bağırsaktaki enzimlerle kendisinden küçük yapı taşlarına ayırırız diyeceğiz. Şu şekilde de gösterebiliriz. Sindirilen besinlerin bağırsaktan kana geçişine bakacak olursak, sindirilen besinler ince bağırsakta emilimi tamamlanır. Emilimi tamamlandıktan sonra kalan su, vitamin ve mineraller ise kalın bağırsaktan kana geçer. Yani ince bağırsaktan sonra artık sindirim tamamen bitmiştir. İnce bağırsakta da emilim vardır, kalın bağırsakta da emilim vardır. İnce bağırsakta sindirilmiş besinlerin emilimi varken kalın bağırsakta vitamin, mineral ve suyun emilimi vardır diyoruz. Yeterli ve dengeli beslenme, karbonhidrat, yağ, protein içeren besinlerin ihtiyaç oranında alınmasına yeterli ve dengeli beslenme diyeceğiz. Sindirim sisteminin sağlığını korumak için yeterli ve dengeli beslenmeliyiz. Besinleri iyi çiğnemeliyiz. Aşırı sıcak ya da aşırı soğuk gıdalardan kaçınmalıyız. Aşırı tuzlu, baharatlı gıdalar tüketmemeliyiz. Şimdi sıra sende. Burada boş bıraktığım boşluklara sence başka ne yazılabilir? Haydi yorumlara sen de yazmaya başla. Bekliyorum. Yorumların benim için çok önemli. Vücudumuzda ihtiyaçtan fazla aldığımız besinler yağa dönüştürülür. Bu da obezite dediğimiz soruna yol açar diyoruz. Sindirim sistemi hastalıklarından da bahsedeyim. Kolera, ülser, siroz, tifo, ishal, sarılık, gastrit, hıçkırık, kabızlık, reflü, gıda zehirlenmeleri diye sayabiliriz. Peki senin aklında sindirim sistemi hastalığı varsa hemen yorumlara bekliyorum. Yorumlarda ne gibi hastalıklar var? Ya da senin yaşadığın bir hastalık varsa benimle deneyimlerini paylaşmak ister misin? Hadi hep birlikte yorumlara. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sindirim sistemi hastalıkları ve sağlığıyla ilgili yorumlarınızı merakla bekliyor olacağım. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.